Nerelisin? Sana ne? Dövmelerin anlamı ne? Sana ne? Saçını niye boyattın? Sana ne? Ne zaman dönüyorsun? Sana ne? Dişindeki maydanoz mu? <laughs>
Ha bir de cevabını bildiği soruları soran insanlara. Aha geldin mi? Yok. Aa sen burada mıydın? Yok. Aa yaptın mı? Yok. İyi misin? Yok. İyi de değilim.
Çalıştın mı? Hedefin ne? Ödevini yaptın mı? Nereye istiyorsun? Puanı kaçmış? Telefonunu verecek misin? İnternet hesaplarını kapatacak mısın? Biz de insanız. Artık kusacağım, yeter, benim hayatım. Bir salın beni ya. Hayır, ironi olan sevmediğim kişilerin bana böyle destek veriyormuşçasına sorması.
Yani bence bu tüm renkli gözlü insanlar için aynı. Gözlerin lens mi sorusu. Şu şekilde açıp gözü incelemeye falan çalışanlar olmuyor mu? Oluyor. Hatta bir gün dershanede hocanın teki beni dersten çağırıp gözlerin lens mi diye sordu. Hayır hocam değil de gerçekten mi dedi. Yok, yalandan.
Gözlerim için gelen sorulardan bana artık illet geldi. Gözlerin lens mi? Hayır değil. Peki şaşı mısın? Şehlalık var biraz değil mi? Ameliyat olmayı düşünüyor musun? Bence bir olmayı düşün. Yok yok ben anladım, şaşısın sen değil mi? Bir kayma var en azından. Haklı mıyım?
Kadın geliyor, bir şeyin bedelini soruyor. Yoksa yok diyorum doğal olarak. Arkasına tekrar hiç mi yok diyor ya. Gerçekten ona artık böyle cevap vermekten nefret ediyorum. Ha var da ben sana gıcıklık olsun diye yok diyorum sanki diye bir daha soruyor.
Dövmelerin anlamı ne? Kaç dövmen var? Aa, acıyor mu?
Konuşurken neden sağ tarafa bakıyorsun? Birincisi sağ tarafa bakmıyorum çünkü sol tarafa bakıyorum. İkincisi sana ne? Bok var çünkü. Hayır, sen normalde insanların gözüne böyle bakarak mı konuşuyorsun? <laughs> Geri zekalı ya.
Buna şeyde çok sinir oluyordum. Bu şu Y G S, L Y S sonuçları açıklandığında. Kaç aldın? Sıralaman ne? Kaç bindesin? Nereyi tercih ediyorsun? Neresi tutuyor? Sana ne?
Herkesin sülalesinde senin kaça geçtiğini bilmeyen ama bunu her yıl soran tipler vardır. Küçükken diyordum ki bak tabii içimden lan geri zekalı mısın bu yıl bari sorma şunu artık öğren diyordum ki büyüyünce anladım. Şu anki küçük kuzenlerimin kaça geçtiğini bilmiyorum. Siklerinde bile değilmiş yani.
Ay ay dur, bunu söylemezsem olmaz. Ay yere düştü. Şimdi seninle konuşuyoruz da hani sevgilin kızmasın. Hani böyle bir yokluyor. Hani var mı yok mu? O ne sinsi şeytan. O ne orospu çocuğu.
Kızım sen ne olacaksın şimdi? At olacağım. At. At hırsızlarına müjde. At.
Yeni biriyle tanıştım. Az buçuk ilerledi sohbet. Baba baba.
Hiç aşık oldun mu?
Birçok kez olduğumu sandım.
Nasıl hemen olamıyorsun?
Onu aşk sandım yani.
Hmm.
Sen oldun mu?
Ben de senin gibi.
Ben oldum desem ben de oldum derdim.
O zaman niye soruyorsun? Haklı.